Bu serimizin ikinci videosu. Bu videoda önceki videomuzda yaptığımız analiz sonrasında sırayla her fonksiyonda çıkabilecek güvenlik açıklarını test edeceğiz. Bugün bir fonksiyondaki güvenlik açığını test edeceğiz. Daha sonrasında diğer videomda da farklı bir fonksiyonu test edeceğiz ve orada çıkacak güvenlik açığını yine birlikte analiz edeceğiz. Sonrasında test sonrasında ne olduğuna vesaire bakacağız. Olumlu bir sonuç mu aldık, olumsuz bir sonuç aldık. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bugün ilk mantık hatamızı, yani uygulamada çıkabilecek bir mantıksal bir sorunun nasıl bir etkiye sahip olabileceğini ve hangi şirkette bu güvenlik açığının çıktığını, etkisinin ne kadar yüksek olabileceğini tartışacağız ve canlı olarak göreceğiz. Yine bildiğiniz gibi test sitemiz test.php OneWeb'i açtım arkadaşlar. Ana sayfaya gidelim. Biraz yanlış oldu. Şuradan Genetics'e gönderiyor. Direkt ana sayfaya şu şekilde gidelim. Evet. Ana sayfamız bu şekilde. İlk olarak sign up fonksiyonunu test etmek istiyorum. Güvenlik açığının oldukça fazla olabileceği bir fonksiyon olarak gözüme çarptı. Sebebi ise birlikte görelim. Bir hata çıktı. Veri tabanı ile ilgili bir hata. MySQL kullanılıyormuş. Bu da önemli. MySQL kullanılıyormuş. Bunu anladık. Connect PHP diye bir veri tabanına bağlantıyı kontrol eden bir PHP dosyası varmış. Konumu burada gösteriliyor. Diyor ki order bağlantı yapılamadı. Tekrar deneyin gibi bir hata çıktı. Ya bakın, web sitesinde çıkan anlık bir hata bile bize onlar web sitesi hakkında bilgi veriyor. MySQL kullandıklarını ve database connect.php gibi bir dosya ile veri tabanına bağlantı var mı? Bunun kontrolünün yapıldığını öğrendik. Burada da zaten büyük ihtimalle MySQL görünür. MySQL mesela burada yazmıyor. Biz veri tabanının MySQL kullandığını hata mesajında gördük. Aslında bu da birazcık videonun şansına oldu. Yani daha öncesinde böyle bir şeyle karşılaşmamıştım web sitesinde. Bu arada arkadaşlar, bu eklentide Wappalyzer'la yine Chrome Extension mağazasına indirebilirsiniz. Uygulamanın düzenleyici olarak hangi framework'ü kullandığını, işletim sisteminde bu işletim sisteminin ne olduğunu, bir proxy kullanıyorsa bu proxy'nin ne olduğunu, genel olarak web sunucusunda ne kullanıldığını, versiyon bilgisini vesaire veriyor. Buradan hızlı bir şekilde mesela bunu gördüğünüzde direkt Nginx 1 nokta Neydi mesela? 1.19.0 diye aratabilirsiniz. 19.0 diye veya çıkabilecek zafiyetleri test edebilirsiniz hızlı bir şekilde. Biz bugün dediğimiz gibi kayıt olma kısmında bir güvenlik açığı arayacağız. O yüzden buradan kaydolun diyor. Kayıt olma kısmına, sayfasına gidelim. Güvenlik açığı, arayacağımız güvenlik açığını ve bir saldırı senaryosunu öncelikle oluşturalım. Daha sonrasında tekrar gelip bu saldırı senaryosunu burada test edelim. Burada sizin için önceden yazdım. İlk saldırı senaryomuz Starbucks'ta çıkan bir güvenlik açığı arkadaşlar. Biz de bu güvenlik açığını bugün canlı canlı bu web sitesinde deneyeceğiz. Hem etik olacak hem de gerçekten uygulama mantığında böyle bir güvenlik açığı var mı? Bunu test etmiş olacağız birlikte ve göreceğiz. İlk adımımız Create Account veya Sign Up gibi fonksiyonları buluyoruz ve bu fonksiyonları kullanarak hesap oluşturacağız. İlk adımımız bu. İkinci adımımız hesap oluşturduktan sonra o hesabın bilgilerini kaydediyoruz. Sonrasında yeni bir hesap daha oluşturuyoruz. Yeni hesabı aynı mail adresi ile oluşturuyoruz. Burası önemli. Aynı mail adresiyle ikinci bir hesap oluşturuyoruz. Bu kez farklı bir şifreyle hesap oluşturuyoruz. Yani ikinci hesabımız, yani saldırganın hesabında şifre farklı olacak. Sonrasında son adımda da hesaba giriş yaptığımızda hesap önceki kullanıcının hesabı ise burada account takeover yapmış oluyoruz. Yani hesap devralmış oluyoruz. Bu da hesap devralma güvenlik açığı olduğu için oldukça yüksek etkili bir güvenlik açığı oluyor arkadaşlar. Yani kullanıcının haberi olmadan sadece kullanıcının mail adresini bilerek kullanıcının hesabını almış oluyoruz. Kaydolma fonksiyonunun yeterince denetlenmemesinden kaynaklı olarak. İsterseniz hızlı bir şekilde bu güvenlik açığını test edelim. Burada username diyor. Username kısmına ben bir mail adresi gireceğim. Yani kullanıcı adı da olabilir. Bir mail adresi de girebiliriz. Eğer izin verirse mail adresi gireceğim. testaccounttakeover@gmail.com diyelim veya işte evet böyle girelim. Password. Direkt Google'ın önerisini girelim ve kaydedelim. Şöyle hemen gelelim. Burada kaydedelim. Mail adresinde geldim. Burada şu şekilde kaydedeceğim. Unutmayın, mail adreslerini aynı yapmamız gerekiyor. Ama şifreleri farklı yapacağız. Kurbanın hesabını bu şekilde oluşturacağım.
İsmi de ne olsun? Victim account olsun. Karıştırmayalım. Kredi kartı numarası kafadan işte bir şeyler sallayalım. 8, 9, kaç karakter olduğunu şu an hatırlayamadım. Geçelim. Hata verirse yine yaparız. Ha, e-mail. E-mail kısmını burada girmemiz gerekiyor. Tamam. Bu kısmını burada girelim. Username'e de test account takeover yazalım. Phone number kısmına yazalım. Adres kısmına şöyle bir adres girelim. Rastgele. Rastgele bir adres girdik. Ve şimdi şu bilgileri kaydedelim. Kaydetmiştik galiba. Bir daha kontrol edelim. Evet. Şifremiz de bu victim account. Test. Username'i de yine de tutalım. Bunları ayırmam gerekiyor. Username. Tamam. Şimdi sign up'a tıkladım. Ve evet, başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi diyor ki bilgiler veri tabanımıza kaydedildi. Bakın. Artık giriş yapabiliriz. Hadi giriş yapalım. Burada zaten kayıtlı ama biz yine de şurada canlı canlı detaylı bir şekilde gösterelim. Şimdi burada giriş yapma kısmına giriyoruz arkadaşlar. Hesabımızın gerekli bilgilerini sağlayarak giriş yapacağız sisteme. Bu şekilde girelim. Login diyelim. Bakalım oldu mu? Galiba oldu. Profil kısmına gidelim. Giriş yapabilmiş miyiz?
Yani file şey yapamadık mı? Login dedik. Profile sign up disabled. Kabul etmedi. Peki. Bilgilerle giriş yapalım. Test test diyelim. Girdik. Peki. Yani site bir lab olduğu için galiba bunları kabul etmiyor. Kaydolmada bu tarz mail adreslerini kabul etmiyor. Tamam. Test. Şifrede test değil mi? Bu mail adresi üzerinde deneme yapacağız. Çünkü site şu anda bu tarz bir kaydolmayı, yani yeni bir hesap oluşturmamızı kabul etmedi. Peki biz de bu bilgiler üzerinde bu hesabı, bu basit kullanıcı hesabını almaya çalışalım senaryoda. Örneğin test test olduğunu düşünelim. Biz de bu hesabı almaya çalışalım. Yine test yapalım kullanıcı adını. Ama şifre kısmını da farklı bir şey yapalım. Örneğin password yapalım. Password gibi bir şey yapalım. Sonrasında test password ile girebilirsek ve bu hesabı alabilirsek başarılı oluruz. Doğrulamak için de bir kez de test ve test bilgilerini sağlarız. Giremesek de buradan şunu çıkartırız artık. Yani biz artık test hesabının test kullanıcı adına sahip hesabın şifresini password olarak değiştirdik. Artık bu sebeple eski bilgiyle giren, kendi hesabına eski bilgiyle girmeye çalışan kurban bu hesabına giremeyecek. Girebilmesi için bizim yeni belirlediğimiz şifreyi girebilmeli. Bunu da bilemeyeceği için saldırgan hesabı devralmış olacak. Yani hesabı sizin de deyiminizle çalmış olacak diyelim arkadaşlar. Bir de böyle bir bu şekilde test yapalım. Gelin isterseniz bir çıkış yapalım. Sign up diyelim. Sign up diyelim. Username kısmına test diyelim. Password kısmına password diyelim. Bakalım gerçekten bizim saldırı senaryomuz çalışacak mı? Retype password password name test credit card number işte 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 salladım. E-mail diyor. E-mail girmemize belki gerek olmayacak. Phone number kısmına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 girdim. Ya da işte 2, 1 diye aynı şekilde giriyorum. Adres kısmına giriyorum. Mail adresi girmedim. Ve sign up dedim. Evet. Bakın kabul etmedi. Ne diyor?
Kullanıcı adı test zaten kayıtlı diyor. Geri gidin ve yeni bir kullanıcı adı seçin diyor. Yani arkadaşlar, Test PHP VulnWeb sitesinde bu güvenlik açığı yok. Maalesef testimizde hata mesajıyla karşılaştık. Saldırımız başarısız. Kullanıcı adı test, kullanıcı adı zaten mevcut. Yeni bir kullanıcı adı seç gibi bir hata aldık. Evet arkadaşlar, ilk videomuzda ilk saldırı senaryomuzu oluşturduk. Bu bizim aslında tabii ki önceki videomuz biraz analiz videosuydu. Bu bizim ilk saldırı videomuz oldu. Burada mantıksal bir güvenlik açığını test ettik. Ve bu güvenlik açığı Starbucks'ta çıkan bir güvenlik açığıydı. Test PHP VulnWeb sitesinde bu şekilde bir hata aldık ve saldırımız başarısız oldu. Yani kullanıcı adının zaten sistemde mevcut olduğunu, yeni bir kullanıcı adı seçmemizi istedi. Şimdi gelin birlikte bu raporu inceleyelim. Bakın arkadaşlar, Starbucks'ın Starbucks Card DB2B gibi bir alan adında bir güvenlik açığı çıkmış. Bu güvenlik açığı çıkmış ve bu güvenlik araştırmacısı Bug Hunter açık açık her adımı bu şekilde detaylı bir şekilde anlatmış. Ve diyor ki saldırgan sitedeki tüm kullanıcıların hesaplarını kontrol altına alabilir. Can take over, ele geçirebilir diyor aslında baktığımızda. Ve adım adım bizim yaptığımız adımlar gibi burada yazmış. Öncelikle Starbucks Card DB2.com adresine git ve hesap oluştur diyor. Sonrasında örneğin kullanıcı ABCXYZ gibi bir maille kaydolsun ve şifresi bu olsun diyor, 1 2 3 4 5 6 7 8. Sonrasında saldırgan olarak bir hesap oluşturma bölümüne git. Aynı mail adresini kullan ve bu kez farklı bir şifre koy demiş. Sonrasında son adımda da bu mail adresiyle giriş yap ve son girdiğin şifreyle gir.
Ve hesabı devraldın mı bunu kontrol et. Yani hesap başka bir kullanıcının, yani devralmak istediğin, hesabını çalmak da diyebiliriz. Hesabını çalmak istediğin kişinin bilgileriyle aynı bilgileri depolayan hesaba ulaştıysan hesabı devralmışsın demektir. Yani bu güvenlik açığının etkisi de gördüğünüz gibi istediğiniz herhangi bir kullanıcının hesabında kontrol sahibi olmanız tam bir uygulama mantığı güvenlik açığıdır ve gerçekten otomasyon araçlarının kaçırabileceği ve hesap ve kullanıcı oluşturma kısmının çok iyi bir şekilde denetlenmesi gerektiğini gösteren bir güvenlik açığı ve etkisi de 10 üzerinden 7,5 skor alarak yüksek olarak değerlendirilmiş. Yani ciddi bir ödüllendirilme yapılmıştır bu güvenlik açığına. Gördüğünüz gibi. Bu raporu da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Kaynaklar kısmında bu raporu paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.